Bunlar arasında olması muhtemel bir danışmanın diploma sahtekarlığı meselesi iddiası ne durumdaymış?
Yaptığı düpedüz resmi evrakta sahtekarlık suçudur.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, bir kamu bankasının yönetim kurulu üyesi, AK Parti eski milletvekili ve eski milli güreşçi Hamza Yerlikaya sahte lise diplomasıyla siyasetin gündeminde. Tepki sesleri istifa talebiyle geldi. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre Yerlikaya aslında ortaokul mezunu. Lise diploması yok, olan diploması da sahte. Bu durum iki bin bir yılında kendisi hakkında açılan davada mahkeme kararına ulaşılmasıyla ortaya çıktı. O karara göre ortaokul mezunu Yerlikaya üniversiteye kayıt için sahte meslek lisesi diploması kullanmış.
Kararı veren mahkeme Hamza Yerlikaya'ya ceza vermemek için hukukun arkasında dolanmış. Sahte bir diplomayı kullanmakta o diplomayı yapmak kadar suça iştirak anlamına gelir.
Sahte